Zeroyla mı?
Ya Haluk ya vallahi bayılıyorum bu esprilerine ha. Süper vallahi.
Ben espri yapmam. Erkek adam espri yapmaz.
Ya Haluk çok komiksin yemin ediyorum ha. Mükemmel bir plan. Nihayet kaynanasız bir hafta sonu geçireceğim. <laughs>
Yapma ya. Nasıl bir plan bu?
Süper bir plan. Antalya'da bir otelde 4 kişilik yer ayırttım.
4 kişilik. Bu nasıl bir baş başa kalmak oluyor ben anlamadım.
Şimdi abi 4 kişilik yer ayırttım da şimdi tam tatile gideceğimiz gün ben hastalanmış numarası yapacağım. Dolayısıyla Orçun'la annem gidecek, biz de Gönül'le baş başa kalacağız.
Hastalığa nasıl inandıracaksın herkesi?
Ya ayağımı alçıya aldıracağım, kırıldı numarası falan yapacağım.
Ha. 4 kişilik uçak parası. 4 kişilik otel parası ve alçı parası. Vay be. Kendi evinde kalabilmek için bayağı para harcayacaksın yani.
Nasıl ama plan, beğenmedin mi?
Sen sadece zero erkek değilsin. Aynı zamanda zero beyinsin.
Ya Haluk çok komiksin ha, vallahi zero beyin. <laughs> Allah'ım ya. Kötü plan mı ya? Niye?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.